Laboratuvarda üretildiğine dair çok büyük e, söylentiler var. Ama hiçbir tane hastada izole edilmediğine dair kanıtlar var.
Yani izole edilmemiş bir virüs diyor şu anda anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Haben wir es richtig verstanden? Also diese Virus wurden nie isoliert. Yani dede, virüslerin dede, dedelerini diyebiliriz. Şu anda olan virüsler torunları diyebiliriz tabiri caizse. Bu önemli değil virüsün nereden e, üretildiğini veya kimin üretildiğine dair. Önemli olan elitlerin dünyayı kontrol altına almak ve insanlara panik paniğe yol açmak için e, bunu kullandıkları ve bizim de görevimiz insanlardan bu korkusunu almak ve doğruyu söylemek ve bunlara karşı e, doğruları anlatmak. Virüs bunun için planlanıp üretildi mi bilemeyiz ama şu an bunu görüyoruz ve elitler dünyayı değiştirmek için bu, bunu yapmak istedikleri belli. Ve biz de şunu şu anda gördük ve insanlığı ve dünyayı kurtarmak için bir şansımız var. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Önemli olan bizim bunu şimdi görmemiz ve insanlığı korkutmak amacıyla yeni bir virüs ortaya attıklarını iddia ederek insanlığı kontrol altına alıp insanları korkuttular. Ve biz şu an bunu gördük ve buna karşı durmamız lazım. Yeni dünya düzenine. Agendada yapmak istedikleri zaten bu. Şansımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Gördüğümüz için bunu durdurmamız lazım. Virüsün nereden çıktığı da hiç önemli değil. Var mı yok mu? Yani bunu doğru söylemek gerekirse bu virüsün laboratuvarda üretim, üretilmiş olması tam doğru değildi. Yani virüse tabiri caizse yeni bir kıyafet giydirildi ve bunu dünyaya sunuldu. Bunu böyle diyebiliriz.
Hmm, Yani anladık. Gayet açık oldu bu.
Evet, bu gayet açık oldu. Bu virüse yeni bir e, eklemde bulunarak, yeni bir virüs üretili şeyler, yapay virüs katılarak
Gayet.
Modifikasyon.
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 Profesör Doktor Sucharit Bhakdi, dünyaca ünlü mikrobiyoloji uzmanı. Bonn Üniversitesi, Gießen Üniversitesi, Mainz Üniversitesi, Kopenhag Üniversitesi ve Freiburg Max Planck İmmünobiyoloji ve Epigenetik Enstitüsü'nde eğitim aldı ve çalışmalar yaptı. Akademik hayatı boyunca on bir farklı bilimsel ödüle layık görülen Bhakdi, aynı zamanda yirmi iki yıl boyunca hakemli bir dergi olan Medikal Mikrobiyoloji ve İmmünoloji dergisinin genel yayın yönetmenliğini yaptı. Hem Almanya'da hem dünyada en önde gelen mikrobiyoloji uzmanları arasındadır.